Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Dünya uzaydaki evimiz konu başlıklı sunumu anlatacağım Fatih arkadaşımla birlikte. Gezegenleri giriş yapacağız. Umarım keyifli bir seyir olur sizler için. Hemen başlıyorum. Dünyamızın fiziksel özelliklerinden bahsedeceğim özellikle. Dünyamız kutuplardan hafifçe basık, ekvatordan şişkin, kendine has bir şekli vardır. Bu şekilde de geoid diyoruz. Bu şeklin oluşmasının sebebi ise kendi ekseni etrafında dönüşü sırasında oluşan merkez kaç kuvvetinin savrulması sonucu meydana geliyor. Kütlesi 5,97 çarpı 10 üzeri 24 kilogramlık bir kütleye sahip olan dünyamız, Güneş sistemi içerisinde 5. en büyük kütleye sahip bir gezegendir. Ve ortalama 5,514 gram bölü santimetre küp yoğunluğu ile Güneş sisteminde bulunan en yoğun gezegendir. Güneş sistemimizde diğer gezegenlerin aksine yaşanabilir bölgede yer almasının ve atmosferimizin bulunması sebebiyle dünyanın yüzeyinin çoğu diyebileceğimiz, yani 4'te 3'ü suyla kaplıdır. Bu da 361.132 milyon kilometre kareye tekabül ediyor. Geriye kalan 148.094 milyon kilometre karede deniz yüzeyinin üzerindeki karasal alanları ifade ediyor. Ekvator çevresinin uzunluğu ise 40.075 kilometre karedir. Burası enlem dairesinin başlangıcıdır. 0 derece enlemi diyoruz buna. Dünyayı kuzey ve güney olmak üzere iki yarım küreye ayırıyor. Dünyanın yörüngesel özelliklerinden bahsetmek istersek, dünyanın yörüngesi diğer birçok gezegenin yörüngesine oranla daha düşük bir eksantrisiteye sahiptir. Güneşten olan uzaklığı gün beri ve gün öte olarak ifade ediyoruz. Bunları astronomik birim olarak ifade ediyoruz. Astronomik birim nedir peki? Bu, Güneş sistemi içerisinde bulunan bütün cisimlerin uzaklıklarını daha kolay olmasından dolayı astronomik birim cinsinden ifade ediyoruz. Hani uzay farklı bir boyut oluyor. Daha iyi anlamlandırmak adına bunu yapıyoruz. Peki eksantrisite nedir? Gök mekaniği olarak Kepler yörüngesi veya Keplersel yörünge dediğimiz 3 boyutlu uzayda 2 boyutlu bir yörünge düzlemi oluşturan elips, parabol, hiperbol benzeri bir yörünge cisminin hareketini açıklıyor. Buna da sağda gördüğümüz üzere Kepler yörüngesi olarak eliptik yörüngenin eksantrikliği 0,7 olarak ifade ediliyor. Parabolik eksantriklik de 1 olarak ifade ediliyor. Hiperbolik yörünge eksantrikliği de 1,3 olarak ifade ediliyor. Bu geometride neyi ifade ediyor? Geometrideki eksantriklik dış merkezlik anlamına geliyor. Bir konik kısmın özelliklerini belirtmek için kullanılan bir terimdir. Genel olarak E harfi ile gösterilir. Eksantrikliğin kabaca sözü edilen konik kısmın çemberden ne kadar farklı olduğunu gösteren bir sayıdır. O çemberin eksantrikliğine 0 dersek, elips eksantrikliği 0 ila 1 arasında, parabolün eksantrikliği de 1'i ifade ediyor.
Bunu da yanda gördüğümüz üzere mavi hiperbolik yörünge ifade ediyor. Yeşil paraboliği, kırmızı ise eliptik yörünge ifade ediyor. Yani eğim arttıkça egzantrikliğimiz de artıyor demek istiyoruz. Gün beri ve gün öte terimlerini daha iyi açıklamak istersek perihel ve apel diyoruz. Dünya güneş etrafında dönüşü sırasında günberi noktasına yani 3 ila 4 Ocak tarihinde, gün öte noktası ise 4 ila 6 Temmuz tarihinde gelir. Dünyanın güneşe en yakın ve en uzak olduğu iki konum arasında 5 milyon kilometreye yakın bir fark vardır. Günberi noktasında 147 milyon 300 bin kilometreye kadar düşen dünya güneş mesafesi gün öte noktasında 152 milyon 100 bin kilometreye kadar yükselir. Burada da dünya ile güneş arasında olan mesafelerin nasıl farklılık gösterdiğini görüyoruz. Gün dönümünü 21 Haziran ve 21 Aralık olarak ifade ediyoruz. 21 Aralık kış gün dönümü, 21 Haziran'da yaz gün dönümüdür. Yılda iki kez tekrarlanan ve güneşin yarım kürelerinde en büyük açılarla düştüğü günlerdir. Bulunan yarım küreye göre gündüzlerin veya gecelerin kısalmaya veya uzamaya başladığı tarihlerdir bu tarihler. Günberi 3 Ocak, güneş etrafında dolanan bir gök cisminin güneşe en yakın olduğu noktadır. Gün öte ise 4 Temmuz tarihini ifade eder. Güneş etrafında dolanan bir gök cisminin güneşe en uzak olduğu noktadır. Günberi noktasında dünyanın güneş etrafında dönüş hızı da en yüksek seviyeye ulaşır. Günöte noktasında da dünya güneş etrafında en yavaş hızıyla dönerken günöte ve günberinin büyük ölçüde mevsim ve gündüz sürelerinde etkisi yoktur. Gün dönümünün büyük etkisi olduğunu ama unutmamamız gerekiyor. Mevsimler dünyanın eksen etkisiyle birlikte güneş etrafında yıllık hareketi sonucu oluşurlar. Peki dünyamız nasıl oluştu? 4,5 milyar yıl öncesinde soldaki resmi ifade ettiğini düşünürsek şu an sağdaki resmi ifade ediyor. Bir atmosferi var, katmanları olan bir gezegen. Bunu anlamak için de evrenin oluşumunu gözlemlemek istersek, büyük patlamayı gerçekleştirip önce yıldızları, daha sonra da güneş sistemini ve gezegenlerin nasıl oluştuğunu anlatacağız. Her şey 13,8 milyar yıl önce büyük patlama ile başlıyor. Büyük patlamayı bir kartopu savaşına benzetebiliriz. Mesela bir kartopu savaşı yaptığınızı hayal edin. Başlangıçta bir kartopunuz oldukça küçük ama sonra birine fırlatıyorsunuz ve kartopu patlıyor. Patlayan kartopu her yere yayılır ve kartopunun ilk halinden daha çok yeri kaplıyor. Bu patlamada yaşanan şey de bunu ifade ediyor.
Büyük patlamadan sonra sadece iki element meydana geliyor. Hidrojen ve helyum. İlk yıldızlar var olan hidrojenden oluşuyor. Nesiller boyunca yıldızlar nebula adını verdiğimiz gaz bulutları içinde oluşmaya başlıyor. Hidrojen ve helyum elementinin saltanatı bu yıldızların yaşlanmasına kadar devam ediyor. Bu yıldızlar yaşlanınca çekirdeklerinde oksijen, demir ve benzeri daha ağır metaller oluşturuyor. İlk nesil yıldızları ölünce uzaya savruluyor. Bu da gelecek nesil yıldızların oluşumu için atılan tohum oluyor. İkinci nesil yıldızların oluşumundan sonra daha ağır elemente sahip bazı yıldızlar ilk gezegenleri oluşturuyor. Güneş sistemimizin oluşum evreleri nedir? Bunu biraz açıklamak istersek, bundan yaklaşık 5 milyar yıl önce galaksinin oldukça sıradan bir yerinde sıra dışı bir şey oluyor. Hidrojen gazının ve ağır element çöplüğünü yakındaki bir nebula ne iten bir süpernova ya da nebulayı altını üstüne getirerek geçen bir yıldızın etkisiyle güneş sistemi oluşuyor. Yaklaşık 4,6 milyar yıl önce, 4,5 milyar yıl önce güneş sistemi güneş bulutsusu adı verilen bir gaz bulutu. Yer çekiminin etkisiyle bulutsunun tozu ve kayaları bir araya geliyor. Daha sonra bu malzeme kendi içinde çökerek bulutsunun merkezinde güneş oluşturuyor. Son olarak da dünya nasıl oluştu dersek, sorumuzu tekrar dile getirdik. Burada yer çekimi kalan parçaları bir araya getirmeye devam ediyor. Onları daha büyük bedenlere topluyor. Sonuçta dünyayı ve güneş sistemindeki diğer gezegenler oluşturuyor. Dünya ise yolunu güneşten üçüncü gezegen olarak buluyor. Güneş sistemimizdeki üçüncü gezegen olarak ifade ediyoruz. Dünyanın oluştuğu ilk günlerde kayalık yığınlar, şiddetli çarpışmalar hala devam ediyor. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Theia adını verdiğimiz bir gezegen, Mars büyüklüğünde bir gezegen bu. Dünya ile çarpışarak neredeyse dünyayı yok olmasına sebep oluyordu. Uydumuz olan ayın oluşumu da bu şiddet dolu çarpışmanın ürünüdür. Yani ayımız bu şekilde oluştu. Dünyanın katmanlarından bahsetmek istersek de 5 katmandan oluşuyor. Bunlar iç çekirdek ve dış çekirdek, ateş küre, hava küre, taş küre ve su küredir. İç çekirdek ve dış çekirdek diğer ismiyle barisfer diyoruz. Dünyanın merkezini oluşturuyor. İç çekirdek katı halde yer alırken dış çekirdek ise magma denilen sıvı haldedir. Bu çekirdekler görünmez, sadece dünyanın merkezine gidildikçe hissedilir. Ateş küre, diğer bir ismiyle pirosfer, yer kabuğu ve çekirdek arasında bulunan ateş küre magmanın bulunduğu katmandadır. Oldukça sıcak olan ateş küre yüzeyinde depremleri gerçekleştirir. Hava küre, atmosferimiz, dünyayı saran ve büyük bir bölümünü oluşturan hava küre yaşamak için gerekli olan gazları bünyesinde barındırır. Azot gazının çok olduğu, %78 oranında olduğunu diyebiliriz.
Bu katmanda kendi içinde katmanlara ayrılıyor. Troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer, egzosfer. Hava koşullarının gerçekleştiği, hani bizi daha çok ilgilendiren katman troposfer katmanı. Burada hani uçaklarla seyahat ettiğimiz, oksijeni kullandığımız, yaşam faaliyetlerimizin olduğu katman troposfer. Taş küre diğer bir ismiyle litosfer. Dünya zemininin %25'ini kapsayan taş küre, kara canlılarının yaşadığı katmandır. Yer kabuğunu oluşturan bu tabaka dünyanın en sert ve en dış katmanıdır. Su küre, hidrosfer, dünyanın %75'ini kapsayan su, yer yüzeyinde en çok bulunan maddedir. 4,5 milyar yıl önce dünyamız meydana gelmiş ve ilk su tanecikleri, su molekülleri o zaman meydana gelmiş. Ve bugün yaşam kaynağımız olan her gün tükettiğimiz su aslında 4,5 milyar yıl öncesinden gelmiş bir hayat kaynağıdır. Yani her gün ona baktığımızda 4,5 milyarlık bir yol izlediğini onunla <laughs> iletişim kurarak buna şey yapabiliriz. Daha iyi anlamlandırabiliriz. Güneş tutulmasından bahsedeceğim biraz da. 2023 yılında güneş tutulması 20 Nisan'da ve 14 Ekim tarihlerinde olması bekleniyor. Güneş tutulması ayın dünya ile güneş arasına girerek güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engelleyip dünyaya gölge düşürmesi olayıyla meydana geliyor. Ayın gölgesi tüm dünyayı gölge düşürecek kadar büyük değil. Dolayısıyla ayın gölgesi dünyanın belirli bir kısmına düşebiliyor. Aynı zamanda gölge düşen alan tutulmalar sırasında sürekli yer değiştiriyor. Bunun sebebi ise hem dünyanın hem de ayın sürekli hareket halinde olması. Üç tane çeşit tutulmamız var. Tam tutulma, parçalı tutulma ve halka tutulma olarak ifade ediyoruz. Burada sol taraftaki halkalı tutulma. Bunu çalıştırayım. Bu şekilde oluyor. Dünya üzerinde tam bölge konisinin dünyadaki gözlemciler için ay diski güneşi tam olarak örtüyor ve tam bir güneş tutulması yaşanıyor burada. Tekrar bakmak istersek. Burada da yarı gölge konisi içerisinde kalan bölgede ise parçalı güneş tutulması izleniyor. Yani güneş sisteminin ne kadar kapandığı ile ilgili olarak bazı durumlarda fark edilmediği de olabilir. Burada da ay dünyadan uzakta olduğu zaman tutulma durumu gerçekleşirse koninin ancak uzantısı dünyaya ulaşabiliyor. Bu uzantı içinde kalan yerlerden güneşin kenarı halka şeklinde görülür. Buna da halkalı güneş tutulması deniyor. Yani ayın dünyaya güneşin yüzeyini kapatacak uzaklıktan daha yakın olduğu konumu ifade ediyor.
Ay tutulmasından da bahsetmek istersek, ay tutulmasının da bu sene 5 Mayıs ve 28 Ekim tarihlerinde olması bekleniyor. Ay dünyanın gölgesi içerisine girer ve ışık alamaz ve tutulmuş olur. Yani dünyamız güneşten gelen ışınların aya ulaşmasına engel olur. Dünyamız güneş ve ay arasına giriyor. Bu tutulma ancak dolunay evresinde gözlemleniyor. Dünyanın gölgesi aya göre daha büyük olduğundan ay tutulmaları güneş tutulmalarına göre daha uzun sürüyor. Ay tutulmasının üç türü vardır. Yarı gölgeli, parçalı ay ve tam ay şeklinde. Yarı gölgeli ay tutulması, ay dünyanın yarı gölge konisinden geçer ve çıplak gözle tam fark edemediğimiz bir tutulmadır. Parçalı ay tutulması ise ayın bir kısmı dünyanın tam gölge konisinden geçer ve bir kısmı da gölgede kalır. Çıplak gözle tutulma rahatlıkla gözlemlenebiliyor. Tam ay tutulması aşağıdaki gifte de gördüğümüz üzere ay dünyanın tam gölge konisinden geçer. Ay tutulma sırasında kırmızı bir renk alır ve kolaylıkla gözlenir. Bu kırmızı rengi açıklamak istersek genellikle tam ay tutulması sırasında gölgede kalan ay hafif kızıl renge dönüyor. Bunun sebebi gölgede kalan ayın yansıyıp gelen daha az miktardaki güneş ışınlarını atmosferimizden geçerken soğurulması sonucu ışık tayfının maviye yakın bölgesinin emilmesi, kızıla yakın ışınların geçebilmesinden kaynaklanıyor. Yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye bu tayfı gözümüzde canlandırmak istersek maviye yakın kısım absorplanıyor. Biz burada kırmızı olanı görüyoruz. Yani kanlı ay tutulması denilen olay aydan değil de dünyanın atmosferinden kaynaklanıyor. Bu insanlar için farklı anlamlar ifade edebiliyor. Bilimsel anlamdaki açıklaması bu şekilde. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sözü Fatih arkadaşıma devrediyorum.
Şimdi Ayşe arkadaşımız dünyayı anlattı. Ben de müfredatımıza göre Ay ve Merkür'ü anlatmaya çalışacağım bugün. Gördüğünüz üzere sağ tarafta bir Ay görseli var. Sol tarafta da bir Merkür resmi var. Aradaki farkı anlayabilmeniz biraz zor olabilir. Çünkü ben ilk gördüğümde aynısı sanmıştım iki görselinde. Bu arada çok havalı bir slide yaptım. Öncelikle Merkür'den başlayacağım sırayı değiştirerek. Çünkü Merkür biraz daha basit geliyor Ay'a göre. Merkür, Güneş sistemimizde bulunan en küçük gezegen. Bunun nedeninden biri de yani Plüton'u gezegen olarak kabul etmiyoruz. Ve Merkür'ün birkaç özelliği var.
Bunlardan birisi en küçük gezegen olması söyledik ve Ay'dan sadece biraz daha büyük. Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen en sıcak gezegen unvanı Venüs'e ait oluyor. Normalde Merkür en yakın olduğu için onun en sıcak olduğunu düşünebiliriz. Fakat o şekilde olmuyor. Çünkü Merkür daha çok hareket halinde oluyor. Kendi ekseni etrafında çok fazla dönmese de Güneş etrafında hızlı bir tur alıyor ve üstündeki toprağında bu sıcaklığa etkisi de büyük. Sol tarafta da Merkür'ün bir görseli var. Bu görsel NASA tarafından alınmış. Tamamıyla gerçek bir görsel. Merkür, Dünya ve Mars ile beraber en kayalık gezegenlerden biridir. Katı yüzeyi kraterler ile kaplıdır. Atmosferi ve uydusu yoktur. Yani bizim dünyamızın ayı varsa Merkür'ün herhangi hiçbir şeyi yoktur. Bu küçük gezegen dünyaya göre kendi etrafında daha yavaş döner. Bu yüzden bir gün Merkür'de daha uzun sürer. Merkür'ün bir günü dünyanın yaklaşık 59 gününe eşittir. Fakat bunun yanında Güneş'e en yakın gezegen olmasından dolayı gitmesi gereken mesafe daha kısadır. Bir yıl Merkür'de 88 dünya gününe eşittir. Bu kısım biraz bize farklı geliyor. Yani dünyamız şu tarafta, mouse'um gözüküyordur inşallah. Dünyamızı görüyoruz. Dünyamız uzun bir tur atıyor. Az önce Ayşe gösterdi nasıl bir yörüngede hareket ediyor olduğunu. Fakat Merkür daha küçük bir yörüngede hareket ediyor. Bu yörüngede hareket etmesinden dolayı da sabah akşam veya gün, ay, yıl gibi terimler Merkür için çok daha farklı oluyor. Merkür'ün yavaş dönüşü ve kısa yıl süresinden dolayı Merkür'de bir gün dünyadan çok farklıdır. Güneşin doğması ve batması uzun süre alır. Bu yüzden Merkür'de 180 dünya gününde bir güneşin doğuşunu görebilirsiniz. Yani çok uzun sürelerde bir güneşin doğuşu gerçekleşiyor. Çünkü sadece dünya güneş etrafında döndüğünü düşünmeyelim. Aynı zamanda kendi etrafında dönüyor. Fakat kendi etrafında çok da hızlı dönmüyor. Yani bayağı nasıl diyeyim karmaşık bir duruma giriyor burada. Dünyada yaşayan biri olarak çok fazla anlayabileceğimiz bir durum değil yani. Yaşayabileceğimiz bir durum değil. Buna göre de atmosfer oluşumu daha zor geliyor. Ve bu görseli de NASA'dan aldım. Bu görseli isterseniz ben size özelden atabilirim. Çünkü çok detaylı bir görsel. Yakınlaştırıldıkça daha da detayları belli oluyor. Merkür'de anlatacaklarım bu kadardı. Hani çok fazla esprisi olan bir gezegen değil yani. Böyle boş hani etrafı var. Pardon, güneş etrafı dönüyor o kadar.
Asıl önemli olan şiirlerde, müziklerde anlamlar yüklediğimiz, her yerde ismi geçen Ay. Ay da dünyamızın en yakın dostudur ve dünyamızın tek doğal uydusudur. Öncelikle Ay nasıl oluştu? Bununla başlayalım. Ayın oluşumu için birçok teori vardır ama kesin bir cevabım şu anlık yoktur. Bu teoriler çok eski zamanlarda da üretilenler var, Galileo zamanında. Günümüzde de şu an üretilen hala teoriler var fakat genellikle günümüzdeki teoriler üretilmesinden çok daha çok antitez üretiliyor. Yani ortaya bir teori atıldıktan sonra onun olmayacağına dair makaleler ve araştırmalarda bulunuluyor. Ayın oluşumu hakkında teorilerden bahsetmem gerekirse öncelikle olarak yakalama hipotezinden bahsederim. Bu sıra sanırım zamana göre oluşan bir sıra. İsmini unuttum doğru kelime. Yakalama teorisine göre başıboş bir gezegen dünyamıza çok yakın bir mesafeden geçerken gezegenimizin kütle çekimine yakalanarak yörüngesine girmiş olabilir. Yani dünyamız böyle burada dururken Ay buradan geliyor ve daha sonrasında kendi eksenine girmeye başlıyor ve o eksende kalıyor, uydu olarak kalıyor. Diğer bir hipotez gezegensel bölünme, fisyon. Dünyanın oluşumu sırasında gezegenimiz çok hızlı bir şekilde kendi etrafında dönmekteydi. Ve bir noktada bir parçası etrafı savrularak ayın oluşmasını mümkün kılacak şekilde bölündü. Bu da farklı bir hipotez. Bunun içinde çok fazla antitez var. Hani neden olamayacağına dair. Akresyon hipotezi var. Dünya ve Ay, Güneş sisteminin oluşumu sırasında var olan akresyon diski içerisinde bir çifte sistem olarak evrimleşmiştir deniyor. Benim için en ilginç hipotezlerden olan nükleer patlama hipotezi var. Bunun da olayı şudur. Toryum ve uranyum gibi radyoaktif elementlerin aşırı yoğun olarak bulunması halinde doğal nükleer fisyon reaksiyonları yaşanabilir. Ve bir atom bombasında gördüğümüz zincirleme çekirdek tepkileri başlayabilir. Yani bir patlama dendi de aklımıza hep böyle silahlı kuvvetler, işte insan gücü, insan bilimi, teknoloji gibi şeyler geliyor. Fakat dünyamız içerisinde bulunan elementlerin doğal olarak bir araya gelmesiyle bile bir atom bombası oluşabiliyor. Bu atom bombasının oluşması düşünülerek bu hipotez ortaya atılıyor. Fakat bu hipotez de diğerleri gibi bayağı zor, düşük ihtimallerde oluşan hipotezler ve birçok antitez oluşturuluyor. Fakat onların aksine en çok kabul görülen büyük çarpışma hipotezi var. Bu da Theia, dünya çarpışması ve ayın oluşumu. Theia veya Orpus da deniyor buna. Adındaki bir ön gezegen dünyaya çarparak genç gezegenimizin devasa parçalar kopararak uzaya saçılmıştır. Kütle çekimi nedeniyle bu uzaya fırlayan parçalar birbiriyle birleşmiş ve bugünkü Ay adını verdiğimiz uydumuzu oluşturmuştur.
Büyük çarpışma hipotezini açarsak en çok kabul gören açıklama bu oluyor. Theia dünyamıza çarpıyor ve dünya üzerinden parçalar koparıyor. Kütle çekim sayesinde bu parçalar birleşiyor ve ayı oluşturuyor. Yani bu parça çarptığı zaman çok hani gezegen soldaki görsel bir temsili bir görsel. Çarptığı zaman aşırı büyük bir patlama oluşturuyor. Ama direkt ortadan dalmıyor. Yani ortadan daldığını düşünürsek direkt dünyamızı yok edebilirdi. Fakat bunun araştırmalarını yapıldığında 45 derecelik bir açıyla çarptığı düşünülüyor. Bu açıyla çarptığı için sadece dünyamızın belli bir kısmı patlıyor. Patladıktan sonra da dünyamız iyileşmeye başlıyor. Ay da oluşmaya başlıyor. Ayrıca genel kültür olarak da Theia ay tanrıçası Selene'nin annesi anlamına geliyor. Günümüzde ise Yunanca'da Theia teyze demek. Arasındaki bir bağıntı varsa ben bilmiyorum. Burada nasıl gerçekleştiğine dair bir gif var. Gördüğünüz gibi gezegen çarpıyor. Daha sonrasında yörüngeye girip ay oluşturuyor. Bir kere daha izleyelim. Burada ise daha uzun bir videosu var. Bu videoyu uzun uzun izletmeyeceğim. Fakat çarptığında bu şekilde bir patlama olduğu düşünülüyor. Ve bu şekilde yavaş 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 dünyamız kendini iyileştirirken ay da kendini toplamaya başlıyor. Bu görsel daha kısa bu video. O çarpan kırmızı ön gezegen Theia oluyor. Ve günümüze ay olarak geri geliyor. Ay hakkında bazı özellikler çok hızlıca geçersem. 3475 kilometre çapa sahip ve kütlesi yaklaşık dünyanın %1'i kadar. Sıcaklığı ay yüzeyinde eksi 233 derecede ya da 123 dereceye çıkabilmekte. Yüz ölçümü, ayın yüz ölçümü kabaca 38 milyon kilometre karedir. Bu Rusya'nın yüz ölçümünün yaklaşık iki katıdır. Yani o kadar da büyük yüz ölçümü yok yani dünyamıza kıyasla. Karanlık tarafı da denilebiliyor. Bir arka tarafı var. Ön yüzü sanki yanmış gibiyken karanlık yüzü daha ziyade meteorit izleri ile doludur. Bunun için de ayrıyeten bir uydu gönderiliyor ki ayın karanlık yüzünün fotoğraflarını çekebilmek amacıyla. Çünkü ön yüzüyle aydınlık yüzüyle karanlık yüzü arasında bayağı bir fark olduğu görülüyor. Ayrıyeten çok fazla çalışma yapılıyor ayın karanlık yüzü için. Onun haricinde karanlık yüzü hakkında yalan haberler de çıkıyor. İşte ayın karanlık yüzünde işte uzaylılara dair kanıt bulundu ama teleskopla gözlemleyemediğimiz için kanıtlanamıyor gibisinden. Birçok haber de çıkıyor. Yer çekimi, ay üzerinde yer çekimi 1,62 metre bölü saniye karedir. Dünyamızda derslerde gördüğümüz üzere 9,80 metre.
Ay'a yakın yerlerdeki sular Ay tarafından kütle çekimi sayesinde kendine doğru çekilir. Bu gelgit olayını da önceki sunumlarımızda zaten anlatmıştık. Gezegenimiz üzerindeki en büyük etkilerinden birisi bu da Ay'ın. Peki insanoğlu Ay'a ayak bastı mı? Öncelikle başarısız denemeler yapıldı. 27 Ocak 1967'de Cape Canaveral AFS fırlatma kompleksi de bir fırlatma provası esnasında çıkan bir kabin yangınında komuta modülü kendini imha ediyor ve 3 mürettebat üyesinin tamamının ölümüne neden oluyor. Bu normalde Ay'a gitmeyi hedefleyen bir mürettebat oluyor. İçerisinde çok donanımlı, daha önceden de uzaya gitmiş astronotlar bulunuyor. Fakat patlama nedeniyle can veriyorlar. Üstteki görselde de Apollo 1 mürettebatının anısına plaket. Ad Astra per Aspera da deniyor. Anlamı zorluklardan yıldızlara doğru. Aspera roket takımına da buradan selam olsun. Daha sonrasında yaklaşık bir 10 denemeden sonra Apollo 11 fırlatılıyor. Apollo 11 Ay yüzeyine yapılan insanın ilk uzay uçuşudur. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu uzay uçuşunda astronotlar Neil Armstrong ve Buzz Aldrin 20 Temmuz 1969 günü saat 20.18'de Ay yüzeyine iniş yapan ilk insanlar oluyor. Yukarıdaki görselde de bu gerçek bir görsel. Yani teori olduğunu iddia edenler, yalan olduğunu iddia edenler de var. Fakat şu astronotun camına baktığımızda bir Buzz Aldrin'in elinde Amerikan bayrağı tuttuğunu da görebiliyoruz. Geç 1969 olmasına rağmen çok net bir görüntü. Burada da insanlık tarihinin en önemli sözlerinden biri geliyor.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
İnsan için küçük, insanlık için büyük bir adımdır. Onun haricinde kaynakça kısmı var. Burada üç boyutlu görüntüler var. Bunları daha sonrasında bu site üzerinden inceleyebilirsiniz. Site üzerinde üç boyutlu çok havalı görüntüler oluşuyor. Benim anlatacaklarım da bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.